Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel.
Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu, sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, gökler de dolu, nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün çocuğu.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yerden geliyor Nisan kokusu.
Şu mini mini tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan, bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü hak eden, Atatürk alnımız en kutlu sancak. yirmi üç Nisan kutlu olsun.